Nasıl Ankaralıyız anlamadım ki, kış bir selamın aleyküm dedi, selamını bitirmeden hasta oldum. Sesim için kusura bakmayın kardeş.
Sen balık köpeğini gördün.
Görmeyenin olduğunu düşünmüyorum ama eğer şu yaşınıza kadar hala görmediyseniz merak etmeyin. on üç dakika boyunca göreceksiniz. Şu an videonun süresini kontrol eden kardeşim, sana şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki bende yanlış olur, yalan olmaz. Varlığı ağaçlardan ortalama otuz milyon yıl kadar daha eskiye dayanan, on altıncı yüzyıla kadar deniz köpekleri olarak isimlendirilen kaplan köpek balığı, büyük beyaz köpek balığı, çekiç başlı köpek balığı gibi türleri başka hiçbir tür tarafından avlanmayan anlamına gelen bir süper avcı olan bu kardeşlerimizin boyları on yedi santim ile on iki metre arasında değişir kardeş.
Balık köpeği.
Deyince hepimizin aklına iki lokma yemek bulmak için okyanuslarda avel avel dolaşan bu kardeşlerimiz geliyor değil mi? Cık, gelmesin. Sadece birkaç tür tek takılır. Çoğu köpek balığı üremek veya zengin avlanma imkanlarından dolayı diğer türdaş kardeşleriyle birlikte takılır. Bu kalabalıklarda da sosyal hiyerarşi vardır ha. Kimse kimseyi kafasına göre durdurmaz. Duba muba bir şeyler koyarlar en azından.
Duba yok. Bir yer.
Gezegende takılma süreleri türlerine göre yirmi ile otuz yıl arasında değişir kardeş. Bir dur bir. Az bir şey geri al. Sen kimsin oğlum? Ancak son zamanlarda yapılan bir araştırma ortalama beş metre ve dokuz yüz kilo olan şu kardeşimizin en az iki yüz yetmiş iki yaşında olduğunu buldu. Bu da ona bilinen en uzun ömürlü omurgalı sıfatı kazandırıyor. Bu kralların dişleri doğuştan çeneye yapışık değil, diş etlerine gömülüdür ve hayatı boyunca sürekli olarak yenilenir. Bazı köpek balıklarının yaşamları boyunca otuz binden fazla diş kaybettiği biliniyor cürüm. Ayrıca bu diş şekli köpek balığının beslenme şekline de bağlıdır. Yassı, iğneye benzer veya sivri alt dişleri ve kesmek için tırtıklı kenarları olan üçgen üst dişleri olabilir. Büyük cam göz köpek balığı gibi planktonla beslenenlerin dişleri küçük ve işlevsizdir. İskeletleri de çok farklıdır ha. Göğüs kafesleri olmadığı için karada kendi ağırlıkları altında kolayca ezilebilirler. Tüm denizlerde bulunan bu kardeşlerimizden boğa köpek balığı hem tuzlu hem de tatlı suda yüzebilir. Bu arada helal olsun he, ne yaptın, yüzme dersini dop hafızadan mı aldın kardeş?
Günde ortalama seksen kilometre yol kat edebilen bu kardeşlerimizin hızı ortalama sekiz kilometredir. Beslenmek için saldırırken hızları saatte on dokuz kilometreye kadar çıkabilir kardeş. Hele bir de anlık hızlanmaları var. En hızlı balıklardan biri olan bu kardeşimiz saatte elli kilometreye varan parlamalara ulaşabilir. Yüzmedikleri zaman ölmeyen bu kardeşlerimizin nefes alabilmesi için suyun solungaçlarının içinden geçmesi yeterlidir cürüm. Yüzmeye devam etmesi için de her zaman ayık olması gerekmez. Çünkü yüzmeyi beyin değil omuriliği koordine eder. Sağlam koku alırlar he. Ama bu duyunun hassasiyeti türden türe değişir. Bu değişkenliğin ölçütü de karnını doyurmak için kokuya ne kadar ihtiyaç duyduğuna bağlıdır kardeş. Kokuya ihtiyaç yüksek, görüşe ihtiyaç düşükse koku soğanının boyutu daha büyük olur. Ya da tam tersi. Bunun sayesinde bizim sesin nereden geldiğini anladığımız gibi onlar da kokunun yönünü belirleyebilir. Gözleri her ne kadar diğer omurgalılara benzese de suya adapte olmuştur ve karanlıkta daha net görmesini sağlar. Birçok köpek balığı insanlar gibi göz bebeklerinin boyutunu değiştirebilir ve bunu benim diyen çoğu balık yapamaz cürüm. Bazı türlerin gözlerinin önünde de avlanırken onu korumak için bir zar vardır. Bu zarı olmayan kardeşlerimiz da gözlerini korumak için genelde geriye doğru devirir. Bu kardeşlerimiz gibi çoğu balıkta bulunan bu belli belirsiz çizgiler çevresindeki suyun hızını, basınç değişikliğini tespit etmesini sağlar. Bu yabikler tüm hayvanlar arasında en yüksek elektriksel hassasiyete sahip olan hayvandır kardeş. Bu özelliklerini Counter'daki duvar hilesinin navigasyonlu hali gibi düşünebilirsiniz. Yüksek hassasiyetleri sayesinde kumun içindeki avlarını bulurlar ve bu hassasiyet suyun içinde yön bulmalarını da sağlamaktadır. Bu kardeşlerimizin evlat sahibi olabilme süreci de nadiren gözlemlenebilmiştir cürüm. Daha küçük olan kedi köpek balıklar... Ne?
Allah'ın emri. <clears throat> Alo.
Kedi misin, köpek misin, balık mısın ama? Kedi köpek balıklarında dişi
Her istediğimi yapıyorsun, çok mutlu ediyorsun ama ben seni artık sevmiyorum.
diyerek hayatını karartacak birine gitmektense etrafında pervane olan bir erkeği kendine eş olarak seçer. Bu bilgi de bazılarına ders olsun.
Birden yok olacağım hayatında.
Çoğu kemikli balığın aksine çok sayıda az gelişmiş yavru yerine az sayıda çok gelişmiş yavru dünyaya gelir. on tane on kuruş mu, iki tane elli kuruş mu, bir tane bir lira mı hesabı? Bu arada yavru köpek balıklarına enik balığı denmesi hakkında kanun hükmünde kararname çıkartılmalı bence. Çoğu köpek balığı ovovivipardır. Kardeş biz daha Türkçe konuşamıyoruz, böyle abidik gubidik laflarla bize bir şey anlatma diyen kardeşlerime söylüyorum. Söyleniş hoşuma gittiği için söyledim. Bu kelime de şu anlama geliyor. Yumurtalar annenin karnında çatlar ve embriyolar içerisinde beslenir. Anne karnından çıkıp dünyaya geldiği zaman bu kardeşlerimiz tamamen işlevsel olarak doğar. İnsan yavrusu gibi bir çare doğmaz. Gerçi bunun da bir sebebi var da neyse onu sonra konuşuruz. Olgunluğa erişmeleri on üç ile on beş yıl arasında süren bu kardeşlerimizin gebelik süresi de dedelerimizin ve babalarımızın askerlik süresi gibi on sekiz ile yirmi dört ay arasında değişiyor. Bildiğimiz gibi bu kardeşlerimizin çoğu etoburdur. Geri kalanı da otobur diye düşünmeyin kardeş. Koskoca köpek balığı yosun mu yesin ama? Balina köpek balıkları ve mega ağızlı köpek balığı küçük balıklarla ve daha çok planktonlarla beslenir. Mega ağızlı köpek balığının ağzında ışıldayabilen doku planktonları çeker ve onu ağzının içinde bazı yerlere hapseder. Sonrasında tek bir lokmada yutar. Bu kardeşimizin bu beslenme şeklinden dolayı da dişleri çok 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 küçüktür. Zaten kullanılmayan şey yok olmaya mahkumdur. Neyse bu sefer edebiyat yapmayacağım, tamam. Suyun dibinde yaşayan melek köpek balığı da daha çok pusu kurarak aç karnını doyurur. Bazıları da hiç ısırmayla, çiğnemeyle falan uğraşmayıp direkt bütün olarak yutabildikleri kalamar gibi su ürünleriyle beslenir. İnsanların etlerini yemesi veya yüzgeçlerinin çorbasını içmek için katledilen bu kardeşlerimizin sayıları elli yılda yüzde yetmiş azalmış kardeş. Jaws minvalindeki filmler yüzünden gelişmiş popüler inanışın aksine sadece büyük beyaz köpek balığı, okyanus beyaz yüzgeçli köpek balığı, kaplan köpek balığı ve boğa köpek balığı kışkırtılmadığı zamanlarda bile insanlar için tehlikelidir. Ama şöyle de bir durum var. Bu hayvanları kaydeden dalgıç kardeşlerimizin bazıları koruyucu kafes olmadan bu kardeşlerimizin bu görüntülerini çekmişti. Kaliforniya Eyalet Üniversitesi Köpek Balığı Laboratuvarındaki araştırmacılar drone'la bir görüntü çekmiş. Kardeş görüntüde yavru köpek balıkları suda herhangi bir ısırma yeme olayı olmadan insanlara doğru yüzdüğü görülmüş ve durmayıp abartmaya başlayarak aynı suda insanlarla birlikte köpek balıklarının da yaşayabileceği sonucunu çıkartmış.
Deneme imkanımız yok ya, osur osur ipediz. Uluslararası Köpek Balığı Saldırı Dosyası iki bin altıda bir çalışma yapmış. iki bin bir ile iki bin altıda sebepsiz köpek balığı saldırılarından kaynaklı ölüm sayısını kaç bulmuş biliyorsunuz mu? dört. Araştırmacılar köpek balıklarının insanlara saldırma sebebinin de onların bizi doğal avları olan foklarla karıştırmalarından kaynaklı olduğunu söylemiş. Sayın araştırmacılar, bu keko beni bir arkadaşa benzetti diye ben niye ölüyorum oğlum? Köpek balıkları Japonya, Avustralya, Hindistan, İzlanda gibi yerlerde yaygın olarak tüketilen deniz ürünüdür. Hatta bu avcılar hayvanı öldürüp yemenin ötesinde hayvanın yüzgeçlerini kesip tekrar suya atarak acı çekmesine de sebep olan tiplerdir he. Bu ticareti yapma sebepleri de dört yüz elli gramının üç yüz dolara alıcı bulmasıymış. Ne diyeyim ki? Allah belanızı versin. Bu kadar yaygın ve popüler olan bu kardeşlerimiz için de haliyle ortaya birçok oturma organlarından uydurulan dedikodular atılmış. Gelin üç tanesini beraber çürütelim. Zamanında Hugo'da küfür eden çocuk olayı ya da Orta Doğu ve Balkanların kapitalizmi öğreten ilk oyunu Monopoly'deki finans kapital olan şu abimizin gözlüğünün olduğunu hatırlamamız gibi tarihin en eski yanılgılarından biri de bu kardeşimizdedir. Köpek balıkları güya hasta veya kanser olmazlarmış. Kaynak? Köpek balıkları kanser olmaz diyenlere aha bu kardeşimiz çenesindeki tümörle birlikte boydan girsin kardeş. Onlarca araştırma yapılıyor. Bir tane bile köpek balıklarının hasta olmadıklarını veya yüzgeçlerinin kanseri yendiğini gösterir kanıt bulamıyorlar kardeş. Yüzgeçlerinin kanseri yendiğine de şifadır şifa diyerek ortaya atan Lale yüzde doksan dokuz yüzgeç çorbası satabilmek için bunu söyledi he. Bu yalan da zamanla öyle bir büyüdü ki köpek balıklarının yüzgeci kesildiği zaman yeniden ortaya çıkıyor. Hurafesi yıllarca kendini korumaya devam etti. Adını daha tam olarak söyleyemediğim şu kardeşimiz ki biliyorum bunun da videosunu istiyorsunuz. Veya kuyruğunu kaybedince tekrar çıkartan kertenkele mi oğlum bu hayvan? Bir diğer oturma organından uydurma yalan da bir damla kanın kokusunu kilometrelerce öteden alıyor olmalarıymış. Evet, bu kardeşlerimizin koku alma duyusu harbi sağlam. Ama bu bilgi kilometrelerce öteden iki al yuvar, üç ak yuvar kokusu alabildikleri anlamına geldiğini hangi gebeş uydurdu? dört yüz beş yüz metre öteden tamam kanın kokusunun orada olduğunu hisseder ama o bir damla kan hayvanda saldırma içgüdüsü uyandırmaz kardeş.
Medyanın ve veya popüler kültürün etkisiyle ortaya çıkıp güçlenen bir diğer hurafe de genellikle insanlara saldıran bir hayvan olduğudur. Hayır, her şeye saldırıyorlar. Şaka şaka. Her yıl ortalama on kişi köpek balıkları tarafından öldürülüyor. Bu sayı her yıl arılar tarafından öldürülen iki yüz elli kişinin, geyikler tarafından öldürülen beş yüz kişinin yanında. Hatta şu odamızın içindeki şerefsizlerin her yıl öldürdüğü iki milyon insanın yanında dikkate alınmayacak kadar düşük bir oran değil midir sizce de? Meraken soruyorum. Cidden bu hayvanları bu kadar korktuğumuz için mi öldürüyoruz? Yoksa bu kadar öldürebilmek için mi korkutuluyoruz?